Ben SOBE Eğitim Vakfı'nda bir buçuk yıldır eğitim gören Emirhan Altaş'ın annesiyim. Bu mektubu yazarken size nasıl hitap edeceğimi bilemediğim için önce kendimi tanıtmak istedim. SOBE'de eğitime başlamadan önce buranın çok güzel bir eğitim merkezi olduğunu duymuştum. Ama maddi imkansızlıklar yüzünden bir türlü gelemedim. Daha sonra bir arkadaşım bursluluk imkanı olduğundan bahsetti. İlk başta pek inanamadım. Otizm tanısı aldığımızdan bugüne kadar zorlu geçen hayat mücadelemizde en yakınlarımızdan göremediğimiz desteği hiç tanımadığımız birisi mi verecekti? Yine de şansımı denemeliyim dedim ve başvurdum. Bir aylık bir eğitim sürecinden sonra güzel haberi aldım. O kadar mutlu olmuştum ki gece gündüz çalışsam bile ödemekte zorlanacağım bir parayı hiç tanımadığım bir el ödüyordu. Her gün size dua ettim. Hala da ediyorum. Ama sadece dua etmek de bana yetmiyordu. Sizi görmek, yüzünüze teşekkür etmek istiyordum. Allah'ım sen nasip et, karşılaştır bizi diyordum. Daha sonra bir mektup yazar mısınız dediklerinde çok mutlu oldum. Yüz yüze olmasa da artık sesimi size böyle duyuruyorum. Yazarken bile sanki sizinle konuşuyor gibi hissediyorum. Sayfalarca teşekkür yazıları yazsam yine de az gelir. Emirhan yedi yaşında. Bir buçuk yıldır öyle güzel ilerlemeler kaydediyor ki bazen ben bile inanamıyorum. Bu bayram ilk defa el öptü. Elini öptüğü kişi siz olun isterdim. Siz yine de elinizi öpmüş gibi kabul edin. Büyüğümseniz ben de ellerinizden öpüyorum. Hakkınızı ne yapsak ödeyemeyiz. Ancak ve ancak sizin için dua edebiliriz. Evlat peygamber ağlatmış. Bir imtihanmış. Allah evlatlarınızla imtihan etmesin inşallah.